Arkadaşlar ben geldim bugün. Çok güzel gösteriler. Bugün A harfini öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Hı, ver bakalım. Bize böyle süslemeler gerekiyor. Bunları da teşekkürler baba. Dur, ilk önce şöyle otur. Şimdi A harfini öğrenmek için benim yere inmem lazım. Yerde yapacağım çünkü. Hadi arkadaşlar yere ineyim. Ben şimdi size A harfini göstereceğim. İlk önce şunu açayım. Bunu açmakla başlıyorum. Üf. Ay birazcık sıvı. Bize A harfini öğrenmek için bu süslemeler lazım. <laughs> Arkadaşlar şimdi görürsünüz ben ne yapacağım. A harfini öğrenirken şöyle şunu şöyle şu araya böyle koymak lazım. Ay. Şimdi A harfine bu yıldızları yap. Ay dur. Bu kelebekleri yapıştıracağım. İlk önce şu kelebeği düz şeklini bulmam lazım. Düz şekli burası. Burası düz şekli. Şöyle iyice şurası kalınlık alayım. Bunu böyle yapıştırdık mı? Tamam. Şuralarına A harfi yapacağız diye kalın yapıştırmamız lazım. Ben size demiştim çok güzel şeyler başarırım diye. Bugün sizle bu etkinliği yapmak için çok heyecanlı oldum. Şimdi ben bunu açayım. Ondan sonra ben bunu yapıştırayım. Ondan sonra bildiğiniz gibi video bitecek. Ama şimdi bitmeyecek. Şöyle. Şunları şöyle almaktan başlayayım. Şöyle şuradan koparayım. Ay, nerede kalmıştık? Dur. Şurada şurada. İyice çıkartmış bugün. Evet. Şurayı yapıştırayım. Bu kartonlardan olmayanlar da üzülmesin. Çünkü bizimden alabilirler. Baba bu çok sıkı bir yapışkan. Dikkat et halıya malıya yapışmasın.
Şimdi arkadaşlar bu yapışkanı böyle karttım. Şimdi bunu ben yapıştıracağım. Beyaz bir kelebek yapıştırdım. Arkadaşlar A harfi bu. Başka gün sizle başka etkinliklerde yaparız. Görüşürüz.